Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT, bu da HP Victus 15. Kendisi fiyatı segmentine kıyasla içerisinde ilginç derecede performanslı donanımlar bulunduran fiyat performans odaklı bir oyuncu dizüstüsü arkadaşlar. Özetle içerisinde Intel 13. nesil i5 13500H bulunmakta, RTX 3050 bulunmakta ama yeni nesil RTX 3050. Mesela nasıl? Ne eksisi var peki? Nasıl bu cihaz fiyat performans açısından başarılı oluyor? Tüm artılarına ve eksilerine değineceğim ama ondan önce daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz. Bu ürünü kendim satın almadım. HP yolladı arkadaşlar. Artısıyla eksisiyle anlatacağım ben sizlere arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında da bir link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Şimdi boyutları ve malzeme kalitesi. Gövdede plastik malzemeyi görüyoruz. Kimi rakiplerinde kapağında metal oluyor, geri kalanı plastik malzemeden oluyor ama burada tamamı plastik. Lakin plastik var, plastik var. Buradaki plastiğin esneme payı oldukça az. Dolayısıyla elinizde şöyle bir tuttuğunuzda diri bir hissiyat veriyor. Dirayetli, sağlam bir hissiyat veriyor. Plastik olmasına rağmen bakın alüminyumla kıyaslamıyorum ama plastiğe göre iyi bir plastik malzeme olduğunu söylemek lazım. 2.3 kilogram ağırlığında ve 2.3 santim kalınlığında aslında el çantasıyla taşınır mı? Belki biraz zorlayabilir. Sırt çantasıyla taşımak daha mantıklı hale gelebilir. Çünkü yanında 200 wattlık bir adaptör bulunmakta. Hızlı şarj özelliğine sahip. Ve rakiplerinden aslında birazcık daha ağır ve birazcık daha kalın bir dizüstü. Bunların da sebepleri var. Olumlu bir takım sebepleri var. Ama en nihayetinde boyutlara ve ağırlığa yansıyor. Havalandırma ızgaraları altında buradan temiz havayı çekiyor ve arkasındaki ızgaralardan atıyor. Bu sayede elinizin etrafında sıcak hava üfleyen bir şey olmuyor. WASD bölgesi de oyun oynasanız dahi ısınmıyor arkadaşlar. Makinenin yük altında olduğunu elinizle hissedemiyorsunuz. Giriş çıkışlara gelelim. Sol tarafta güç girişi var. Açılı bir kabloyla bağlıyorsunuz. Bir tane tip A portu ve bir tane 3.5 mm'lik combo jack var. Sağ tarafa geldiğimizde ise HDMI portu, tip A portu, RJ45 portu ve tip C portunu görmektesiniz. Sol taraftaki tip A portuna bir klavye, sağ taraftakine de bir mouse bağlasınız. HDMI portundan da harici bir monitöre görüntü verseniz zaruri şartları sağlamış oluyorsunuz. Türkiye'de belki de benim çok takıldığım bir konu, ekranını tek elimle açabiliyor muyum? Menteşe sertliği nasıl? Fiyatı segmentine göre menteşe sertliği çok iyi ayarlanmış. Tek elimle rahatlıkla açabiliyorum. Çiklet klavye numpad olduğu için ben tam boy diyorum dizüstülerde. F tuşları üzerinde multimedya görevleri var. FN kombinasyonu ile beraber kullanıyorsunuz. Lazerle işlendikleri için beyaz aydınlatma ile beraber gözüküyorlar arkadaşlar. Açıp kapayabiliyorsunuz aydınlatmayı ama şiddetini ayarlayamıyorsunuz. Rakipler arasında RGB aydınlatmalı olanları da var ama genel olarak ya bölgeseller ya da böyle tek renk aydınlatmalı oluyorlar. O yüzden burada abes bir durum yok açıkçası.
Tuşlar arasında bir tane de HP Omen tuşu var. Diğerlerinden farklı gözükmüyor. Atanmış bir tuş gibi değil arkadaşlar ama bu sizi HP Omen arayüzüne atıyor. Normalde Windows güç yönetiminde burada dengeliyi görüyorsunuz sadece. Ama bu arayüz üzerinden işte sessiz, performans modu gibi modlara geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda maksimum fan devrini de buradan açabilmeniz mümkün. Tuşların arasındaki boşluk güzel belirlenmiş. Hızlı bir şekilde alışıyorsunuz. Kütüphane ve toplantı ortamlarında gürültü çıkaran bir klavye değil. Bastırdığınızda böyle bir membran klavye hissiyatı alıyorsunuz açıkçası. Çok mekanik bir hissiyat değil yani böyle tak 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 tak. Oyuncuların belki de daha çok hoşuna gidebilecek bir hissiyat değil açıkçası ama toplantı ortamında da makine de fan gürültüsü anlamında sessiz olduğu için klavyeyle birleşince bu tür ortamlarda sırıtmayan bir görüntü de elde etmiş oluyorsunuz. Gürültü profili anlamında da sırıtmıyor. Touchpad büyük bir touchpad, iş odaklı veyahut oyun odaklı olsun güncel dizüstülerde böyle büyüklerini kullanıyorlar. Aslında hassasiyet açısından çok güzel. Yani parmak hareketlerinizi çok güzel bir şekilde algılıyor. Sadece doğruluk açısından çok çok iyi olmayabilir. Orada mesela bazen parmağınızı hareket ettiriyorsunuz, çok gidiyor. Bazen işte az gidiyor gibi gibi durumlarla karşılaşabiliyorsunuz ama bir oyuncu dizüstüsüne göre iyi. Zaten siz harici farenizi kullanacaksınız ama diyelim ki o günü unuttunuz. Hani ufak tefek bir iş yapmanız lazım. Touchpad işinizi görür. Ve ekran 15.6 inçlik Full HD IPS LED bir panelle karşı karşıyayız. 144 Hz tazeleme hızına sahip ve 9 milisaniye tepki süresiyle geliyor. HP sitesinde bunu özellikle belirtmiş ve 9 milisaniye deyince ya yavaş bir panel değil mi diyeceksiniz. Arkadaşlar fabrika verileri var, gerçek dünya verileri var. Benim arkamdaki paneller Fast IPS paneller, şu anda piyasada bulabileceğiniz en hızlı paneller. 7 milisaniye tepki süreleri var halbuki gerçek dünyada. Dolayısıyla hiç şaşırılacak bir durum yok arkadaşlar ve rakipleri 12 milisaniye ile 17 milisaniye arasında gezen tepki sürelerine sahipler. Burada AU Optronix yapımı arkadaşlar 2296 olarak geçmekte bir panel bulunuyor. 250 nit parlaklığa sahip, parlaklığı az açıkçası, %100'de kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bakış açılarında herhangi bir sorun yok. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bakın. Renklerde çok çok az belki de sapma oluyor ama yani kayda değer bir sapma değil. Ve oyun deneyimine geldiğimizde hızlı. Harekete bağlı bulanıklığı fiyat segmentine göre az arkadaşlar gerçekten. Hani fiyat performans odaklısı nereden kıstın? Panelden kısmamışlar. Gördüğümüz üzere durum bu açıkçası. Dizi film izlemek isterseniz arkadaşlar renkleri o kadar da uygun değil. Ve renk doğruluğuna geldiğimizde içerik üretebileceğiniz bir ekran değil arkadaşlar. Burada %100'de ışığı açarsınız. FPS türünde oyunlarınızı oynarsınız. Rekabetçi anlamda ihtiyaçlarınızı bu fiyat segmentinde bence doyurur. Tamam, üst çerçeve kamera dolayısıyla o kalınlıkta olacak. Kenardakiler zaten ince ama altında bayağı bir çene var açıkçası. Bunun pratikte bir sebebi var. Sadece tasarruf etme amaçlı işte flex kabloyu kalın kullandılar da ondan oldu diye değil arkadaşlar. Altında da bir tane ızgara görüyorsunuz.
Bu ızgarayla eş denk gelecek şekilde bir çerçeve ayarlandığından böyle. İçindeki donanımlara geldiğimizde, kalbine baktığımızda Intel'in 13. nesil i5 13500H'sini görmekteyiz. 4 performans ve 8 enerji verimliliği çekirdeği ile beraber gelmekte. Hibrit bir işlemcidir ve 4.8 GHz'e kadar çıkabiliyor performans çekirdekleri ama gerçek dünyada nasıl? Oyunlarda arkadaşlar 3.4 ila 3.8 GHz arasında değişiyor bu çekirdeklerin performansı ama geniş bir aralıkta değişiyor. O konuya tekrardan geleceğim. Geçtiğimiz nesillerle performansını kıyasladığımızda mesela i7 11800H 11. nesil işlemci, çok çekirdek performansına baktığımızda ondan belirgin şekilde önde, tek çekirdek sonuçlarını da görüyorsunuz zaten. Sonrasında 12. nesil i7 12650H ile karşılaştırdığımızdaki fiyat performansı çok iyi bir işlemcidir. Onun gerisinde kalmakta arkadaşlar. i5 i7 farkı biraz ama en önemli fark da iki fiziksel çekirdeği daha var o işlemcinin. Fiziksel çekirdek farkı her şeyin ötesinde. Yani i3, i5, i7 diye takılmayın. Fiziksel farklara daha çok kafa yormak gerekiyor. En nihayetinde i5 13500H RTX 3050 için gayet doyurucu bir işlemci. Arada oyunlarda performans farkı oluşturacak bir işlemci farkı yok. Ekran kartına, GPU'suna geldiğimizde RTX 3050 ama 6 GB RAM ile beraber gelmekte. Yine ilginç performans veriyor dediğim şeylerden bir tanesi bu. Ne oldu bu GPU'ya? Yenilendi arkadaşlar. 2023'ün başında bu GPU'yu yenilediler. RTX 3050 Ti'ye daha yakın hale getirdiler. CUDA çekirdekleri 2040 CUDA çekirdeği vardı. 2560 CUDA çekirdeğini yükselttiler. RTX 3050 Ti'de de olduğu gibi ama 128 bitlik bir karttı. Şimdi 96 bitlik bir kart oldu. Genel anlamda performans arttı ama bu yani veri yolu değişti ilginç bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar watt meselesi çok ama çok önemli. Bazen görüyorsunuz mesela işte RTX 3060, diğeri de RTX 3060'lı ama aralarında 15.000 lira fark var iki dizüstü arasında. Nasıl oluyor bu? Aslında arkadaşlar watt farkı, güç farkı var orada ve bunu da yani açık seçik bir şekilde göstermiyorlar, belirtmiyorlar. Bu GPU arkadaşlar RTX 3050 75 watt gücünde. 35 wattlığı da var, 50 wattlığı da var, 80 wattlığı da var. En güçlüsü 80 wattlık. Buradaki 75 wattlık. Yani şu anda bulabileceğiniz en güçlü RTX 3050'lerden biri içerisinde bulunmakta. Tabii ki performansı bir RTX 4060, 4000 serisi DLSS 3.0 değil. Ama bulabileceğiniz en hızlı RTX 3050 burada. Ekstra 2 GB RAM avantajı, yani 4 yerine 6 GB bir avantaj sağlıyor mu gerçek hayatta? Şöyle ki bazı oyunları mesela Ultra'da açmak istediğinizde 4 GB RAM yetmiyordu. 5 GB, 6 GB icap ediyordu. Evet, bu şekilde yetmiş oluyor. 2x8 GB toplam 16 GB RAM kiti var içerisinde. 3200 MHz arkadaşlar. DDR4 RAM'ler bunlar. İlla DDR5 olmasına gerek yok çünkü %30 %40 daha fazla para harcıyor üretici buna. Ama bir yandan da elde ettiğiniz performans avantajı oyunlarda işte işlemciden işlemciye değişmekle beraber kombine göre değişiyor. %3 ila %7 arasında ekstra performans elde etmiş oluyorsunuz. Yani illa DDR5 olmasına gerek yok. Lakin NVMe SSD'yi 4. nesil koymuşlar.
Hiç gerek yoktu çünkü 7 GB bölü saniye okuma hızı gerçekten böyle fiyat performans odaklı bir dizüstü de buradan kısılabilirdi, tasarruf edilebilirdi. Etmemişler açıkçası arkadaşlar. Yani zaten makine fişek, yani açılırken kapanırken çok hızlı, oyunlarda loadinglerde çok hızlı, hiçbir yerde durmuyor, yorulmuyor ama bir diğer NVMe SSD'li sistemde de böyle 3. nesil olsun, hatta SATA bile olabilir. Zaten SSD olunca tepki süresi çok düşüyor ve çok hızlanıyor makineler. Hani burada şart değildi ama hani ilginç ilginç performans gösteriyor. Ve oyun testlerine geldiğimizde 20 oyunla beraber test ettim. Windows 11 üzerinde testlerimi gerçekleştirdim. Bütün güncellemeleri tamdı. Sürücü güncellemelerini de yaptım arkadaşlar. Bütün testleri 3 defa tekrarlıyorum. Bunların ortalamalarını sizlere aktarıyorum. Mümkün olduğunca ultra grafik ayarlarını da gerçekleştiriyorum. Ve tablolarla beraber performansını görelim.
How's your arm?
A little stiff, but okay. How's your back?
Fine.
Winning the fight. There. His mind is weak.
Whatever you say.
Left through the parking lot.
Fine.
You there. How are you?
Thought Dex was the best. Rogue was lining up jobs when
Hani benim çok anlatmama gerek kalmadı ama özeti şudur arkadaşlar. 20 oyunun 19'unda 60 kare saniyenin üzerinde kalabildi. Ya en yüksek grafik ayarında ya da bir altında. Bu ikisinden de 60 kare saniye alamayan tek oyun Metro Exodus oldu ki RTX 3050'den bahsediyoruz. Olsun o kadar gerçekten. Şimdi Shadow of Tomb Raider'e bakıyorsunuz. DLSS performansla beraber 90 kare saniye alıyorsunuz. Normalde 77. Güzel. Eski bir oyun. Sonrasında Shadow of War 83 kare saniye alıyorsunuz. Yine eski oyun ama GTA 5'e geliyorsunuz. Hala oynanıyor. 100 kare saniye. Biraz düşürün. Ekranın tazeleme hızına erişebilirsiniz bir şekilde. Division 2 ben oynuyorum. Multiplayer 64 kare saniye arkadaşlar. Assassin's Creed Valhalla Very High açınca 42 oluyor. Bir tık düşüyorsunuz, high yapıyorsunuz, 70 kare saniye. Bence gayet kabul edilebilir. Metro Exodus, evet, high grafik ayarında oynasanız dahi 52 kare saniye alıyorsunuz ortalama.
Maalesef olmuyor. Overwatch 2 arkadaşlar 127 kare saniye alıyorsunuz. Bir tık düşürün, 144'ü tamamlayın. Yani rekabetçi oyunlarda aslında bu paneli bir şekilde besleyebilirsiniz. Medium ayara kadar inmenize de gerek kalmayacak. Ya high ya very high, o civarda tutturabilirsiniz. Termal performansına ve stabilitesine gelecek olursak, evet, makineyi sentetik testlerle CPU'yu, GPU'yu sıkıştırırsanız arkadaşlar 90 derece civarlarını görebilirsiniz. Ama bu adı üstünde sentetik. Gerçekçi değil. Gerçek dünya koşullarına uygun değil. Gerçek dünya koşullarına ne uygun arkadaşlar? 3D Mark'ın stres testi var. Bunu uyguladığınızda %98.4 oranında aynı performansı sürdürülebiliyor. Devam eden bir iş yükünde. Bu ne demek oluyor mesela? Sabahleyin 6'da bilgisayarın başına oturdunuz. Sonra akşam 12'ye kadar oynuyorsunuz. Sabahtan akşama kadar %98.4 oranında aynı kare saniyeyi alacağınız anlamına geliyor bu. Dolayısıyla ısıya bağlı olarak, kullanım süresine bağlı olarak performansınız düşmüyor. Hadi sentetik testler gerçekçi değil dedim. Peki oyunlarda kaç dereceye çıkıyor GPU ve CPU? GPU arkadaşlar 80 derece civarlarında kalıyor. CPU ise 85 derece civarlarına çıkıyor. Bu hiçbir şekilde CPU ve GPU'nun hız düşeceği sıcaklıklar değiller. GPU 1850-1900 MHz'lere kadar çıkabiliyor. Tabii ki oyundan oyuna değişiyor bu. GPU kullanımına, ağırlığına göre değişmekle beraber. CPU tarafında ise işte o bahsettiğim geniş bir aralık var. 1.8 GHz'e kadar da geliyor, 4 GHz'e kadar da çıkıyor. Yani bu ilginç. Ben bu kadar değişken bir aralığın grafiğin olmasını beklemiyordum açıkçası. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Ama oyuna arkadaşlar bir anlık takılma, stutter, mikro stutter bu şekilde yansıyor mu? Durma takılma var mı? Yok. Ama bu kare saniyeyi tabii ki etkiliyor. Ciddi biçimde etkiliyor mu? Oyun keyfini bozuyor mu? Hayır. Zaten onu da 3D Mark'ın stres testinden gördünüz. Diyeceksiniz ki o da sentetik. Ama o aslında gerçek bir oyun yükü aslında yüklüyor. Çok merak edilen konu, darboğaz var mı? 13500H RTX 3050'ye darboğaz yapıyor mu? Baştan söyleyeyim, yok. <laughs> 13500H RTX 4060'a kadar taşıyabilecek bir aslında CPU arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki kullanım şu şekilde: GPU %100 civarlarında çalışıyor zaten. En kötü %94'lere kadar falan düşüyor ama oraya da çok kısa süre iniyor. %97 genelde %100 gördüğü oyunlar da var ki ekran kaydı açık şekilde şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. CPU kullanımı ise %30'lardan %50'lere, %50 küsürlere kadar çıkıyor. Yani işlemciyi boğmuyor ekran kartı veyahut işlemci ekran kartını boğmuyor. Darboğaz yok. Hoparlör performansına geldiğimizde diyorsunuz ki işte buradan tasarruf etmişler. Bang & Olufsen logosu bulunmakta arkadaşlar ama baslar vurgulu değil, tizler vurgulu değil, dümdüz bir ses duyuyorsunuz. Maksimum sesi işte, detayı da işte. Yani tam bir oyuncu dizüstüsü hoparlörü olduğunu söylemem gerekiyor. Çok kullanmak istemeyeceksiniz. Zaten siz oyuncu olduğunuz için ses kasacaksınız kulaklıklarla beraber. Lakin yine de ben profesyonel mikrofonla kaydettim. Beraber dinleyelim.
Bataryası. Rakiplerine geldiğimizde aslında 3 hücreli ve 50 Watt saat civarı bataryalar görüyoruz. Bu ne sağlıyor? Daha taşınabilir, daha ince, daha hafif oyuncu dizüstülerine vesile oluyor aslında. Ama burada 4 hücreli ve 70 Watt saatlik bir batarya kullanılmış. Rakiplerinden 1 saat civarı daha fazla ekran süresi verebiliyor. 1-1,5 saat civarı tabii ki kullanıma göre değişir. Ben testlerimi şöyle yaptım. %80 civarı ekran parlaklığı, sonrasında klavyenin aydınlatmasını kapadım. İnternete gezdim, müzik dinledim, YouTube'da içerik tükettim. Böyle bir kullanımla beraber arkadaşlar 5 saate yakın kullanım süresi alabiliyorsunuz. Normalde rakipleri 3-4 saat arası kullanım süresi vermekte. Ama adaptörde şöyle bir mesele de var arkadaşlar. 200 wattlık büyük adaptör dedik ya. Hızlı şarj da destekliyor bu dizüstü. Yarım saat içerisinde %50'sini doldurabiliyor. O adaptörün neden o kadar büyük ve güçlü olduğu ortaya çıkmış oldu. Ve evet, tamam, güzel bir ekstra. Kablosuz bağlantı tarafında MediaTek'i tercih etmişler. Normalde Intel ve Killer çözümlerini görürsünüz arkadaşlar. Wi-Fi 6 standardında 5 GHz üzerinden yaptığım testlerde şunu gördüm. 70 metrekarelik evin bir ucundan diğer ucuna 3-4 duvar ardından sinyal gücü kaba tabirle yani tek bir çubuk bile eksilmiyor. Ama hızı 700 megabitin üzerinde, oyun yüklenme hızına baktığımızda da 75 megabayt bölü saniye civarlarında indirme yapabiliyor. Gayet iyi. Yani fiyat segmentinde genelde 500 megabit civarlarını görürüz. Sinyal gücü de bir tık düşer. Burada düşmedi. Güzel. Yine ilginç performans gösteren şeylerden bir tanesi bu. Bluetooth 5.3'te desteklemekte. TWS kulaklık bağladım. Güzel çalıştı. HP Victus 15. Özetle ben test ederken hep şunu düşündüm. Ya fiyat performansı gayet iyi. Nereden tasarruf ettiler? Nereden kıstılar? Ekranına bakıyorsunuz. Rakiplerine göre tepki süresi daha iyi açıkçası. Hareketli oyunlarda FPS türünde harekete bağlı bulanıklığı çok daha az. Buradan kısmamışlar. NVMe SSD'sine bakıyorsunuz. 4. nesil kullanmışlar. 7 GB bölü saniye okuma hızı falan. Sonrasında bataryasına bakıyorsunuz. Rakiplerinden büyük. Evet, dizüstüyü birazcık daha kalın ve ağır hale getirmiş ama rakiplerinden büyük. Wi-Fi modeline bakıyorsunuz. Rakiplerinden daha hızlı. Çekim gücü de daha iyi. RTX 3050'sine bakıyorsunuz. Yeni RTX 3050 aslında revizyon görmüş ve performansı RTX 3050 Ti'ye daha yakın aslında. 6 GB RAM'li. Yani nereden kıstılar peki? Hoparlörden kısmışlar arkadaşlar. Hoparlör kötü. Yani Bang & Olufsen yazıyor ama maalesef hoparlörü kötü. Tekrarlıyorum. Ama çözülmeyecek bir şey mi? Yo, değil. Zaten oyuncusunuz, kulaklık kullanacaksınız ses kasmak için. Kulaklık takarsınız, İş çözülür. Dolayısıyla HP Victus 15 arkadaşlar fiyat performansı oldukça iyi bir dizüstü gerçekten. Araştırma listenizde mutlaka bulunsun. Yani evet, iyi, iyi makine. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Açıklama kısmında bir tane de link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Benim değinmediğim bir şey olursa da bana Instagram'dan yazın. Ben mutlaka cevaplarım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.